Merhaba işte Minecraft'ta Parkour Paradise haritasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık ve devam ediyoruz. Bilmem kaçıncı şeyde kaldık. 37. level'da kaldık. Yüzde bitiyor diye biliyorum. Bu bölümde de bitmez. Ama öbür bölümde bitebilir arkadaşlar. Minecraft Parkur haritasımız. Bu bölümde olası şekilde şey yapmamaya çalışacağım. Evet. Laps gibi yapıştım yere, laps. Aslında buradan böyle başlanıyor da işte. Hop. Güzel. Aha. Ha. Tamam. Bu ne? Tamam. Hop geçtik. Şimdi. Hop. Ya olmadı ya. Olmadı ya. Şöyle. Tamam. Bunu da butonlara basıp basıp duruyoruz. Eskiden böyle bir şey yoktu abi. Oyunda bazı yerleri değiştirmişler. Bu benim için çok güzel olmuş. Hop. Tamam. Adam yani düşersen diye al burayı kullan demiş yani bize. Doğru geldikten mi? Ha, 42. Hop, tamam, burayı da yaptık. Ha. Hop. Tamam. Hop, burayı da geçtik, 43. Burada ne yapacağız? Allah çarptık. Çarpmasaydık ya. Keşke çarptık. Yapacak bir şey yok. Abi aşağı ineceksek niye biz yukarı gidiyoruz ki? Anlamadım. Parkurda aşağı atlayacaksak niye yukarı gidiyoruz? Burası ne ya abi?
Bak ya, bak ya, bak ya. Bak ya. Hop, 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 hop. 44. 44'e geldik. Hile. Hileyi çok severim. Yuppi. Yaşasın hile. Allah kusura bakmayın arkadaşlar. Adam oraya çit koymuş ama ben kırdım. Yapacak bir şey yok. Yani hile gibi bir şey. Hile yapıyorum aslında bir tık oyunda. Yapacak bir şey yok. Aa, bu son zamanlarda içimiz dışımız parkur olacak zaten kardeş. Tamam. Bu ne? Hop, buradan da böyle. Çık çık bitmiyor lan, bu ne? Şu portaldan geçmek için ne çaba. 45. haritaya gelmiş bulunmaktayız. Aynen 45'e geldik. Vallahi güzel yapmış. Ha, bu kolaydı sanki bir tık. Aa, çıktım. Tamam. Bu ne? Hop. Yes. Hop, çok güzel. Allah düştüm, Allah düştüm, Allah. Ulan ben oradan bir daha asla çıkmam ha. Asla çıkmam oğlum, manyak mısın? Hayır. Bir daha. <laughs> Bu sefer de evet. Geçtim diyelim, geçtim arkadaşlar. Geçtim sayalım biz. Böyle bazı yerlere geçemiyoruz. Hile yapıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Maşallah durmadan geçtik. Şimdi 49'a geçtik. Bak öyleleri hızlı hızlı atlıyoruz. Hızlı hızlı. Hop. Bu ne? Hop. Le. Ben etrafa bakıyorum ne yapacağım diye. Hı. Tamam. Tamam.
Şöyle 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 şöyle. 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 Şöyle buradan da slime bloktan hoppa şuraya atlayacağız. Slime blokla atlarken şuradan şuradan nefret ediyorum. Evet, buradan ne yapacağız? Bir dakika, ne yapacağımızı öğrenelim. Bir dakika. Allah senin ettiğin. Oğlan. Burada ne yapacağız? Bakacağım bir dakika. Şuradan mı atlayacağım, ne edeceğim? Oha, hasar yedim. 53. Allah hop pidi. Sanki bir tık orada yanlış yaptım ama neyse. Bu ne? Bu ne abi? Aha. Bu ne, bu ne, bu ne? Oha! Yukarı çıkıyor. Çok iyi. Mükemmel. Bir dakika, yukarıdan bakacağım. Neredeyiz? Buradayız. Şuradan şöyle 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 şöyle. Gideceğiz işte, bayağı olacak. Atlayamadık. Space tuşu çalışmadı. Bak, space tuşu bazen çalışmıyor arkadaşlar. Bu benim sinirim bozuyor. Allah Allah, sinirim bozuldu. Hı. Hı. Tamam. Hop. Şuradan. Bu yanlış yaptık. Benim karşımda bir saniye. Tamam. Allah Allah. Geçtim diyelim, geçtim geçtim. Ha, burada. Hop. Yeah. Ne yapacağız? Bu nasıl parkur? Allah, düştüm. Bu benim kaşınıyor. Aa, bu ne şurası ne şurası? Oğlum elim kaşınıyor. Dur burada bir atlayayım oyun.
Tamam, bu ne? Oo, çok iyi yapmış. Allah kahretsin, mükemmel olmuş. Perfect, beğendim. Allah. Şuradan tekrardan gelelim. Allah arkadaşlar kusura bakmayın. Bazı yerlerden gidemem. Hop. Hop. Şuraya açacaktım, şuraya, Allah. Direkt atlarsan olmuyor. Her zaman yavaş olacaksın. Tamam, geçtik. Şuraya atlayacağız. Evet, bu ne? Yanlış, evet. Parkur şöyle. <laughs> Ben diyorum bu ne ağzını dolandıracaklar mı bunlar bizi yoksa? Bakıyorum böyle. Önce haritayı anlamaya çalışıyoruz. Bundan sonra geçiyoruz. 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 Hop. Tamam. Geçtik. 61. Ben de diyorum ki bu kadar kolay parkur nasıl var? Şimdi gidiyoruz lan. Bak şurada kesiliyor. Ha. Bak şu kısımda kesiliyor. Bak şu kısımda. Şuradan kesiliyor. Bak şuradan. Bak buradan itibaren kesilmiyor. Ama buradan atlarsam atlamıyor. Evet. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Allah dur lan, dur dur. Buradan atladık. He. E. Allah. Allah, yine düştüm. Burada ne yapacağız la? Evet arkadaşlar, ben buraya geçtim sayarım. Ne yapacağımı anlamadım. Boş yerin. Tövbe estağfurullah. Bak şurası kırılıyor. Şuraya gelince de şurası kırılıyor. Bir dakika, anlamaya çalışıyorum haritayı. Ben buradan geldim sayalım. Yani oradan da oraya atlamak biraz zor. Yaptım arkadaşlar, ben bu haritayı yaptım sayalım. Yaptım sayalım. Şöyle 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 şöyle, tamam.
Tamam, geri geldik. Bu kadar da pro olmayayım ben ya. Yani çok proyum. Bu kadar niye proyum ben? Hop. Kardeşim o ne? Hop. Bu da daha yeni niye düştüm ben? Ne yapacağım? Şuradan atlayacağız. Hop. Ne yapacağım? Buradan buraya mı atlayacağım ya? Buradan da yeni bölüme geçiş yapıyorum. Ne? Ne? Buradan geçmeyeceğiz. Şuradan. Ben diyorum adam yapmış ama burayı. Burası ne böyle? Diyorum. 66. level'a geçiyorum. Bu ne lan? Ana bu ne? Oha. Mükemmel. <laughs> Perfect. Beğendim abi. Abi çok beğendim abi. Ne abi? Hop. Burada ne yapacağız lan? Yukarı doğru çıkıyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hop geçtim. Bu ne abi yine? Yine mi burası ya? Burası derken yani. Yine mi parkur? Zaten hep parkur haritamız. Yine mi parkur değil? Bu ne? Uy. Uf. Pro Parkur King XXX Pro Man. Oh! Düştüm evet. Ne yapıyoruz? Hile açıyoruz ve buradan geçtik. Evet. Ne kadar proyum arkadaşlar, gördünüz mü beni? Yani hileyim neredeyse, geçtim yani. Ama akşam akşam. Bu ne? Ah geldik parkura. Allah Allah, düştüm ben. Bu nasıl parkur lan? Ha geçtim. Çok kolay. Tamam.
Hop. Buradan daha geçtim. Tamam. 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 71. Hasar yiyerek geçiyoruz. Yes. 71. Level. Level. Allah, nasıl geçemedim lan? Ama güzel atladım aslında. Bir tık. Bunu atladım arkadaşlar. Şöyle atlayıp şöyle geçeceğim. Bunun neyi var? Heh. Ben oyunda anlamadığım şey şu. Yani aşağı ineceksek niye yukarıdayız biz? Bundan sonra benim kafam karışıyor. Sizin değil, benim kafam karışıyor arkadaşlar. Burada ne parkur var? İçeride mi parkur var? Ne yok? Bu nasıl parkur la? Ha, şuradan şuradan. Şuradan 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 atlayacağız. Anladım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bunu çıktım burada. Yalnız az kaldı ha parkurun. Bitmesine çok az kaldı. Ha. Vallahi orayı fake olarak yapmış. Yani birisi düşerse diye yapmış. Ki ben yemem. Birazcık pro look var bende. XXX Pro Man. Bro, bu ne oğlum? Yeter hadi. Oha. Oha, bu ne ya? Yuh. Yuh. Bu kadar kolay parkur yapmayın lan. Acayip kolay, bu ne? Bu ne peki? 76. Level. Level 76. Level. Az kaldı bu arada oyunun bitmesine. Az kaldı. İskelet dur, iskelet. İskelet yapma iskelet. İskelet seni öldürürüm bak. Çocuğum iskelet seni öldürürüm bak. Dur la. Allah. İskelet seni öldürürüm bak yavrum.
Hop. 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 Ne? Buradan geçelim. Ah, yandık. Yanıyoruz lan ey. Bu ne? Tamam. Önümü göremiyorum. Önümü. Heh. Hop. Şuradan 79'a geçiş yapalım. 79. Ya şuradan atlayacağız. 79. Oğlum atlasana oğlum, koş. Heh. Oğlum atlayamadım bak yine. Koştum ama space tuşuna bazen basıyorum, zıplamıyor arkadaşlar. Evet. Evet, geçtik. Zor kolay parkur yapmayın. Hop hop hop. Ne yapacağım? Şöyle şöyle şöyle. Bazen kendimi yormuyorum oyunda. Bu ne? Allah Allah. Buradan atlayacağız kesin. Evet. Bu ne la? Ha, karşıya geçmek için şu butonu kullanalım. Allah. Şuradan şöyle. Buradan da böyle. Son bir parkuru da yapalım. 83'e geçelim, bitirelim arkadaşlar videomuzu. Şimdi daha çok parkur yapacağım. Ha, şuradan atlayacağım. Anladım. Hı. Ben bakıyorum etrafa ne yapacağım. Adam işte bazen düşünmemizi de istiyor. Yani düşün burada ne yapacağız diyor yani. Allah zıplamadı. Yani koşmadı. Koşsa olacak. Ya koşsana. Şimdi küfür ettireceğim bana ya. Allah'ım. Kemikli. Bu nasıl parkur lan?
Bir bölümü geçmek için 200 kat yukarı çıkıyorum. Bu ne? Allah. Abi şu bölümü geçmek için. Baksana 82 ne kadar uzunmuş anasını. 80 ahı. Ben oradan bir daha asla şey yapmam. Asla. Asla katiyen. Baksana ağzına tüküreyim. Şu bölümü nasıl çarptım ben sana ama. Yanlışlıkla kırdım. Neyse onunla işim yok. Hop geçtik arkadaşlar, bu videoyu bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Sizin teşekkürler. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.